Göksun Belediye Başkanı Hüseyin Coşkun Aydın, Aksu Haber'e iki bin yirmi iki yılını değerlendirdi. Göksun Belediyesi'nin ilçeye yapmış olduğu hizmetleri ve projeleri anlatan Başkan Aydın, iki bin yirmi iki yılının ilçe adına verimli bir yıl olduğunu belirtti.
iki bin yirmi iki yılı e, malum sonuna yaklaşmış bulunmaktayız. iki bin yirmi iki yılını e, birkaç başlık altında değerlendirecek olursak, bunlardan tabii e, belediyecilik iş ve işlemleriyle ilgili yılın e, ilk yarısında yaklaşık piyasa fiyat dalgalanmalarından kaynaklı yapmış olduğumuz ihalelere e, çok fazla rağbet olmayışıyla alakalı bir sıkıntımız oldu. Arkasından yeniden ihaleler yapmak suretiyle Temmuz-Ağustos ayında ihalelerimizi sonuçlandırdık ve e, yirmi beş farklı yerleşim yerinde yüz yirmi bin metrekare kilit parke yol yapımızı gerçekleştirdik bugün itibariyle. Asfalt çalışmalarımız hiç durmadı. Yıl boyu devam ettik. Yine yetmiş altı bin metrekare e, büyüklüğünde asfalt çalışmamız oldu. Bunun dışında sosyal, kültürel, eğitsel ve e, diğer anlamda belediyecilik hizmetlerimizde herhangi bir aksaklık olmadı. Yine e, birkaç gün önce Geleneksel Güreşler Federasyonu tarafından yapılan e, Çalıştay programına davet edilmiştik. iki bin yirmi iki yılında en çok pehlivan katılımı ve en büyük Karakucak Festivali'ni yapan ilçe olarak davet edildik. Güzel bir güreş festivali yapmıştık. Sosyal ve kültürel programlarımızın tamamını gerçekleştirdik. iki bin yirmi iki yılı bizim açımızdan verimli geçti diyebilirim. Bütün planladığımız işleri aşağı yukarı yapmış olduk. Bir sıkıntımız da olmadı hamdolsun. Ee, süreç tamamlanmak üzere ama bizim planladığımız işler de bitmek üzere. Bunun huzurunu, mutluluğunu yaşıyoruz diyebilirim. Göksun Belediyesi açısından e, verimli bir yıl olduğunu söyleyebilirim.
iki bin yirmi üç yılında ise Göksun halkı için gece gündüz demeden çalışacaklarını anlatan Başkan Aydın, sosyal projelerde de Göksun Belediyesi'nin çalışmalarına değindi.
Sosyal ve kültürel anlamda çok iyi bir yıl yaşadığımızı söyleyebilirim. Bu kapsamda sosyal ve kültürel etkinliklere ev sahipliği yapabilecek bir kültür merkezimizi iki bin yirmi iki yılı içerisinde yaptık. Şu anda mefrişat ve tefrişatı İKOP tarafından yapılacak olan Merk Kültür Merkezimizi halkımızın hizmetine yakın bir e, süreçte açacağız. İnşallah iki bin yirmi üçte güzel hizmetler verecek şekle getirdik. Bunun yanı sıra yine Ee, şehit ve gazilerimiz için, şehit yakınları ve gazilerimiz için bir bina yaptık. Onların hizmetine sunduk. Şehit yakınları ve gazilerimizin ailelerinin bir araya gelip buluşup, istişare edip, dertleşip ve program yapabilecekleri bir park ve onun da ismini Şehitler Parkı olarak adlandırdık. İçerisinde de yapmış olduğumuz binanın anahtarını kendilerine teslim ederek orada bu faaliyetlerini devam ettirmelerini sağladık. Yine ilçemizde üç e, Konut sorunu yaşayan hemşerilerimize konut temini yaptık. Bunların iki tanesini Büyükşehir Belediye Başkanlığımızla ortaklaşa yaptık. Birisini yüzde doksan oranında biz yaptık. Diğer anlamda Müge Anlı'nın programına çıkan bir hemşerimiz bu sene, tabii bu da farklı bir durum oluşturdu. Kendisini program sonrasında başka bir amaçla programa katılmıştı ama bu vesileyle bizim belediyemizde de irtibatlandırıldı konu. Biz de gereğini yaptık. Hemşerimize kaloriferli bir daire kiraladık. Bir yıllık kirasını ödedik. Yine içerisindeki eşyalarını temin ettik ve iki çocuğuyla, bir annesiyle, bir de kendi olmak kaydıyla birlikte yaşama, rahat yaşama imkanını sunmuş olduk. Buna benzer söyleyeceğimiz şeyler çok ama burada belki zamanımız yok. Bizim hakikaten e, kültürel anlamda bir de sportif faaliyetlerde iki takımımız var. E, futbol takımımız devam ediyor. Bu yıl içerisinde bizim en önemli gördüğümüz e, faaliyetlerden birisi voleybol, mini voleybol takımımızın Mersin'de e, Türkiye Şampiyonası'na katılmış olması bizim için çok önemliydi. Bir taraftan da bunları takip ediyoruz. Genel anlamda e, yapmış olduğumuz çalışmalar planlandığımız doğrultuda bitti. iki bin yirmi üçte bu faaliyetlerimizi daha artırarak devam ettireceğiz inşallah. Şimdiden iki bin yirmi üçün planlamalarını, hazırlıklarını yaptık. Bunları kısa sürede projelendirilip nasip olursa bu yıl ihalelerimizi Şubat ayının sonunda çıkıp erkenden işlerimize başlayıp erkenden bitirmeyi düşünüyoruz. İnşallah bu e, yeni ekonomik model e, ve sistem doğrultusunda da bu ekonomik dalgalanmaların yerini istikrar politikası alır. Yapacağımız plan, proje iyi e, şekilde neticelenir, uygulamaya konulur ve halkımızın hizmetine sunarız diye ümit ediyoruz.